Herkese merhaba ShiftDelete izleyenleri. Bugün yanımda Ayhan Emre Korucu var ve harika bir videoya imza atacağız. Peki ne yapacağız? Eğer benim televizyon incelemelerimi izliyorsanız Philips'in Ambilight teknolojisinin hastası olduğumu söylemişimdir. Ve televizyon ya da monitörümde sırf o Ambilight teknolojisini taklit edebilmek için farklı farklı yöntemler deniyordum ama Ayhan Emre Korucu elektroniğe olan ilgisi sayesinde bu olayı tamamen çözmüş. Dedi ki sana bir Ambilight teknolojisine benzer bir şey yapalım. Dedim ne yapacağız? Senin bilgisayarına bir cihaz takacağız. Monitörünün arkasına LED döşeyeceğiz ve senin monitörün bilgisayara bağlıyken Ambilight teknolojisine sahipmiş gibi çalışacak dedi. Peki dedim bu cihaz ne? Getir abi şunu bir inceleyelim, bir kurcalayalım dedik. Biz o ürüne bugün yakından bakacağız. Eğer siz de bakmak isterseniz açıklama kısmında bir link bırakmış olacağız diyor ve artık konuya giriş yapmak istiyorum. Bugün bu monitörün arkasını çevirdik ki tüm işlemler bu sefer monitörün önünde değil arkasında olacak. Şöyle ben de bir monitörümüzü göstermek istiyorum. 32 inç büyüklüğünde bir monitörümüz var ama tabi isteyenler dilerse 27 inç, 22 inç istedikleri monitöre bu işlemi uygulayabilecekler. Bugün ne yapacağız?
Şimdi burada yanımızda bir adreslenebilir ledimiz var. Bu adreslenebilir ledi monitörümüzün arkasına döşeyeceğiz. Bu adreslenebilir ledlerin özelliği hepsi aynı renkte yanmıyor. Yani istediğimiz gibi farklı farklı renklerde yakabiliyoruz bölgesel olarak. Dolayısıyla monitörümüzün arkasına bunu döşeyeceğiz ve monitörün işte sağ üstü kırmızı iken sol üstü mavi iken sağ taraf kırmızı, sol tarafta mavi yanacak. Bu ledler o işe yarayacak. Ben aslında bu ledleri uzun zamandır bekliyorum. Normalde bunları Türkiye'de biraz zor buluyoruz. Çin'den temin ediyorum. Ama tam bu video için malzemeleri toplamıştım ki hepsi burada da bu ürünün satıldığını gördüm. Birisi bizim için bunu toplamış ve hazır bir şekilde satıyor. Ben yanımda Arduino Uno getirdim. Adreslenebilir ledin üzerinde 3 tane pin var. O pinleri normalde buraya takıp Arduino Uno ile bu projeyi yapmak mümkün. Ama eğer teknik bir bilginiz yoksa bu hazır kiti de satın alabilirsiniz. Hazır kitin içerisinden şöyle bir kutu çıkıyor. Gördüğünüz gibi kabloları var. Direkt takıp içine yazılımı kurup çalıştırıyorsunuz. Oldukça güzel düşünülmüş bir ürün olmuş bu. Dilerseniz şimdi monitörümüze ledlerimizi bir yapıştıralım. Kurulumlarını yapalım. Nasıl bir görüntü elde edeceğiz hep birlikte görelim. 2,5 metrelik bir led var. Yani 32 inç monitör için yeterli olacağını düşünüyorum. Daha yüksek monitörler için belki bir uzatmaya ihtiyaç duyabiliriz ama bunlar zaten piyasada da bulunabilen adreslenebilir ledler.
Fazla gelirse de keseceğiz zaten.
Aynen öyle.
Ya ben bu ledleri ne kadar çok beklemiştim ya.
Fazlasını keseceğiz. Gerçekten bunları Çin'den beklemek ölüm oluyor.
Eziyet.
Bu kenar boyunda ledlerimizi keseceğiz ve bu köşe bağlantılarıyla bağlayacağız. Bunları zaten Türkiye'de bulmak zor, Çin'de de bulmak zor. Adam bulmuş ve içine koymuş. Helal olsun diyorum gerçekten. Şöyle bir uzun bir kısa parça kestik. Şimdi birer tane daha keseceğiz.
Hak ettim.
Bunu her yerden kesebiliyoruz. Her LED'den sonra var. Normalde diğer LED'lerde bu mesela 5 LED'de bir tane falan vardır. Bu adreslenebilir LED'lerde her birini kesebiliyoruz. Çok güzel. Mesela bu kadar LED'imiz arttı. Yani 32 inç monitörde bile bu kadar LED arttı. Köşe konnektörlerimizle bu LED'lerimizi birleştireceğiz.
Bilgisayarın kasanın ne tarafında o çok önemli. Eğer monitör kasanın sağında duruyorsa sağ taraftan vermen gerekiyor ki kablo kirliliği olmasın. Bir de ben evde şöyle bir şey yaptım. Şuraya şu şekilde silikonla yapıştırdım. USB kablosu şuradan geliyor ve arkada tamamen gizleniyor.
Mesela bu köşe konektörler olmasa bu kestiğimiz yerden bunları lehimlememiz gerekecekti. Bu da lehim yapmayı sevmeyenler ya da bilmeyenler için oldukça kolaylık olmuş. Tabii şuna da dikkat etmek gerekiyor. Bu ledlerin üzerinde ok işaretiyle yönleri var. O yüzden bu ok işaretini takip etmek gerekiyor. Ters takarsanız bu ledler çalışmaz. Kısa devre yapar. Şu tırnakları kaldırmak belki biraz zor olabilir. Bu ledlere değdiğinden emin olmamız gerekiyor. Bunlar eğer zorlarsa ufak bir tornavida yardımıyla yukarıya doğru ittirebilirsiniz. Evet, köşe konnektörlerimizi bağladık. Gördüğünüz gibi şu şekilde monitörümüzün arkasına artık uyumlu. Şimdi etiketlerini sökeceğiz ve ledlerimizi yapıştıracağız. Bu arada köşe konnektörü içinden 3 tane çıkıyor çünkü bir köşeye ihtiyacımız kalmıyor. Çünkü başlattığımız yerden geri dönüyoruz. Bazı monitörlerde bu kısımda ayak oluyor. Ayak olduğu zaman şuradan böyle başlatıp burada bitirmek daha mantıklı olabiliyor. Öyle durumlar için keşke 4 tane konektör olsaymış ama şu an 3 tane bile bizim işimizi gördü. Büyük bir çoğunlukla sizin işinizi de görür muhtemelen. Çok dıştan değil ama çok da içeriye yapmadan yapıştırırsak güzel bir yansıma efekti elde edebiliriz. Çünkü duvarımızdan alacağız aslında bu görüntüyü. Şu kısmı yapıştırmadık. Burada biraz tümsek kaldı. O çünkü görüntüyü bozmaması için tam buraya yapıştırırsam LED'in bir tanesi yukarıya doğru bakacak ve görüntümü bozacak. Daha sonra bu kutumuzu da güç kablosuna bağlayacağız.
Bu kadar mı şimdi?
Evet, bu bu kadar. Şimdi buradan güce bağlayacağız. Buradan da bilgisayarımıza bağlayacağız. Bu kısım hazır. Burada da adaptör ve adaptörümüzün fişi var. Ya bunun içinde muhtemelen Arduino Nano var. Burada da Arduino Uno var. Bunu da kullanabilirsiniz. Bunu da kullanabilirsiniz. Bu içine kod atılmış bir şekilde geliyor. Ama bunu kullanarak kendisi yapmak isteyenler için de biz yine devre şemasını videonun açıklama kısmına paylaşalım. Kodları nereden indirebileceklerini ve nasıl içine atabileceklerini de yine aşağıda açıklamalı bir şekilde paylaşalım. Eğer kendiniz yapmak isterseniz bunları kullanarak yapabilirsiniz veya yine linkini paylaştığımız bu ürünü de satın alabilirsiniz. Son olarak adaptörden de bahsetmek istiyorum.
Bu nasıl adaptör?
Bu metal kasa bir adaptör. Yani normal, çünkü yüksek amperli bir adaptör.
Niye böyle bir şeyle gelmiş ki bu?
Telefon şarj etmek için kullandığımız aynen fiş tipi adaptörler, onlar 5.2, 5.3 amper civarında oluyor.
5 volt 2 amper.
Bu ise 5 volt 10 amper. Yani onlardan çok çok daha üst düzey. Çünkü bu adreslenebilir ledler 5 volt ledler. Yani 12 volt değil. 5 volt olduğu için de yakmak için yüksek amperler gerekiyor. O yüzden bunların adaptörleri biraz zor bulunuyor. Bu adaptör de normalde pahalı bir adaptör. Yani gidip de bunu telefon adaptörüyle de çalıştırsan ama kısa bir süre sonra bunlar zarar görmeye başlar. 5 volt 3 amperlik bir adaptörle bundan ışık alabilirsin ama belli bir süre sonra o amper yüksek olduğu için o adaptörü zorlayabilir, hatta yangın bile çıkartabilir.
5 volt 10 amper olmasının sebebi de bu paketin içerisinden 2,5 metre LED çıkıyor. Bu adreslenebilir LED'lerin metresi 3.6 amper tüketiyor. Dolayısıyla 2 metreye yakın kullandık biz burada. 7,5-8 amperlik bir değer çekecek şimdi. Bu 7,5-8 amperleri telefon adaptörüyle karşılayamayız. Burada 220 volt, yani prizden gelen elektriğimizi L ve N'ye bağlayacağız. Alternatif akım olduğu için hangisine bağladığımızın önemi yok. Bunları bağladıktan sonra şimdi kutumuzdan gelen elektriği de buradaki voltaj girişlerine bağlayacağız birazdan. Bunu fişe taktığımızda bu kapağın mutlaka kapalı olması lazım. Ve buradan uzak durun çünkü burada 220 volt var. Zaten üzerinde de uyarı işareti var. Bu adaptörü de temasınızın olmadığı bir yere konumlandırırsanız elektrikle ilgili herhangi bir probleminiz olmaz. Burada zaten vida delikleri de var. Eğer masanızda veya kullandığınız yerde uygun bir yer varsa doğrudan vidalayabilirsiniz. Artık kuruluma geçelim.
O zaman kuruluma geçeceksek stüdyonun diğer tarafına geçelim ve orada bu monitörü bir duvara yaklaştırmamız gerekiyor. Oradaki renkli ışıkları görmek istiyorsak duvara yakın olması gerekiyor.
Aynen öyle.
Gelin gidelim.
Şimdi önce kartımızı bir bilgisayarımıza taktık USB kablomuzla. Adaptörümüzü bağlamadık. Bunun için kullanabileceğimiz iki farklı alternatif uygulama var. Bunlardan bir tanesi ambibox.ru sitesindeki Ambibox uygulaması. Site Rusça bir site. Bunu İngilizceye çevirip aşağıda hemen indirme kısmını görebilirsiniz. Burada download Ambibox kısmından son versiyonunu indiriyoruz. İnen exe'mizi çalıştırıyoruz. Kolay bir kurulum var. İleri ileri deyip kurulumumuzu tamamlıyoruz. Kurulumun son adımında burada Adalight'ı seçmemiz gerekiyor. Adalight'ı seçtikten sonra Next diyoruz ve kurulumumuzu tamamlıyoruz. Şu an uygulamamız kurulu. Şimdi ayarlarını yapacağız. Burada önce kartımızı uygulamamıza tanıtmamız gerekiyor. Uygulamaya tanıtabilmemiz için buradaki More Settings butonuna bir kere basıyoruz. Bastıktan sonra da birkaç tane burada pencere açılıyor. Bu pencerelerdeki port ayarı bizim için önemli. Taktığımız cihazın hangi port olduğunu öğrenebilmek için bilgisayarımızdaki aygıt yöneticimize gidiyoruz. Aygıt yöneticimiz altında COM portslardan hangisine takılı olduğunu görmemiz gerekiyor. Eğer bu noktada taktığınız cihazı görmezse bilgisayarımıza CH340 sürücüsünü yüklememiz gerekebilir. Bunun da linkini yine açıklamalar kısmına bırakacağız. Oradan indirebilirsiniz eğer kurulumda bir problem yaşarsanız. Bu kurulumu tamamladıktan sonra USB'yi bir kez çıkartıp taktığınızda zaten USB Serial CH340 burada COM7 olarak görüyor. Bu COM7'yi de gelip uygulamamızın üzerinden seçtiğimizde artık Ambilight kurulumumuz hazır olacak. Daha sonra burada kaç tane LED kullandığımızın sayısını belirtmemiz gerekiyor. Ama öncelikle LED'imiz çalışıyor mu? Bir de buna bakalım. Daha sonra buradaki ayarlarımızı tamamlayacağız. Şimdi LED'lerimizi saydık. Toplamda kaç tane LED saydığımız bu durumda önemli. Toplamda 121 LED'imiz var. Buradan 121'i seçmemiz gerekiyor. Seçtikten sonra uygulamamız bir kere kapatıp açıyor kendini. Ekrandaki LED'lerin nereye yerleşeceği ile ilgili burada bir sihirbaz var. Buna tıklıyoruz. Bu otomatik olarak yerleştirdi. Yatayda toplamda 39 LED'imiz var. Bunu 39'a getiriyorum. Evet, aşağıyı yukarıyı doğru ayarladığınızda yan tarafların kayması sizi çok rahatsız etmeyecektir. Ama burada daha detaylı bir ayar da yapabilirsiniz. Biz LED'lerimizi sağ alttan sola doğru gidecek şekilde yerleştirdik ve buradaki sihirbazımız da aslında bu şekilde oluşturdu.
Apply deyip ayarlarımızı uyguluyoruz ve monitörümüz artık çalışır hale gelmiş oluyor. Evet, şöyle YouTube üzerinden herhangi bir tane Ambilight videosu açtığımızda nasıl çalıştığını görebiliyoruz. Bir tane test videosu açtık şu an. Evet, şu an sorunsuz çalışıyor gibi, oldukça güzel bir deneyim olduğunu söylemeliyim. Şu an büyük bir monitörde karanlıkta bunu deneyimlemek gerçekten muazzam. Her gördüğümde ayrı bir hayranlık duyuyorum.
Fikirlerimi söyleyeceğim ama öncelikle şunu söylemem gerekiyor. 2-3 ay önce Ayhan abi benim evime geldi ve videonun ilk dakikalarında göstermiş olduğu eski sistemi benim 32 inç büyüklüğündeki monitörüme kurmuştu. Bu monitörde ben bu sistemi devamlı olarak kullanıyorum. Hatta bazen işte fişini tak monitörüm gibi durumlarda monitörün arkası siyah kalıyor. Abi gerçekten hemen hissediyorsun ve hemen takman gerekiyor. Çünkü o kadar büyük bir gereklilik haline gelmiş ki şöyle bir durum var.
Göz hemen alışıyor.
Ben evde ortam tamamen karanlık bir şekilde monitörü kullanıyorum ve arkasının aydınlığı çok güzel bir şekilde yansıyor ve bu da benim aslında karanlıkta monitörü kullanmama imkan sağlıyor. Kesinlikle monitörün gözümü ağrıtması gibi tabii ki parlaklığı arttırmazsan öyle bir durum olmuyor. Şöyle de bir durum var. Monitörün büyük olmasıyla beraber oda aydınlandığı için dediğim gibi herhangi bir şekilde sıkıntı yaşamıyorum. Vallahi güzel iş.
Kesinlikle, yani Philips'in televizyonlarında olan bu teknoloji aslında bir şekilde bilgisayar ekranlarımıza adapte etmiş oluyoruz ve gerçekten inanılmaz bir deneyim. Yani ben televizyonumda da bunu kullanıyorum. Bilgisayarımın ekranında da kullanmak harika oluyor. Keşke Philips böyle bir monitör yapsa da o monitörü kullansak ama bu şekilde kendimiz çözümler üretmemiz gerekiyor. Bence gayet başarılı bir çözüm, uygun fiyatlı bir yöntem.
Tabii bir de bu program bana çok sıkıntı çıkartmadı. Yani her bilgisayar açıldığı zaman otomatik açılıyor. Farklı şeylerle uğraşmıyorsunuz. Arkadaki şu an biraz belki detaylarda kablo kirliliği görebilirsiniz. O tamamen bizle alakalı. Benim bilgisayarımda mesela kesinlikle öyle bir şey yok. Çünkü arkayı çok güzel bir şekilde gizlemeyi başardım. Silikon tabancasıyla da LED'i bayağı bir yapıştırdım monitöre. Şu an mis gibi oldu.
Evet, o kutuyu mesela çift taraflı bantla monitörün arkasına saklayıp kabloları da yine normal monitör kablosunun indiği yerlerden indirdiğimizde daha az kirli bir görüntü olacaktır. Yani içinden çıkan kablolar bayağı uzun. Sen de kısa kablolar kullanmıştık ilk başta. Kapatmadan önce şunu da söylemekte fayda var. Ben normalde evimde Mac kullanırken Prismatik isminde ayrı bir uygulama kullanıyordum. Şu an Ambibox uygulamasını kurduk. Sen de o uygulamayı kullanıyorsun.
Mac için de bu arada onu da söylemiş olalım.
Mac tarafında kullanmak için Prismatik uygulamasını kullanmak gerekiyor. Çünkü Ambibox'ın Mac versiyonu yok. Prismatik olan uygulama hem Windows'ta hem Mac'te çalışıyor. Onun da yine linkini açıklamalar kısmına bırakırız. İster onu indirirsiniz, ister Ambibox'ı indirirsiniz. İkisi de fazlasıyla iş gören uygulamalar. Bazı küçük farkları var. Ayarlarında birkaç farklar var. Onlar da yine kolay bir şekilde çözülebilecek şeyler. İkisinden birini tercih edip kullanabilir diyelim.
Evet, video güzel bir video oldu bence. İnsanların hani böyle bir şey istediğini biliyorum. Hatta şu an monitörün sahibine ben WhatsApp'tan resmi gönderdim. Delirdi, öyle söyleyeyim. Gerçekten detayları da gördüğünüz zaman güzel oluyor. Yani ben fiyatını bilmiyorum. Eğer pahalı değilse tercih edilebilir gibi bir şey gibi duruyor. Bana maliyeti 250 lira civarında bir şey olmuştu galiba. Bayağı uğraşmıştım.
Evet, yani şu an kendimiz yapmak istediğimizde bunu 250-300 TL civarına yapabiliyoruz. Bu pakette yanlış hatırlamıyorsam 450-500 TL civarına satılıyordu. Yani eğer böyle kendin yapla uğraşmak istemiyorsanız onu da satın alabilirsiniz.
Diyor ve video o zaman burada bu sefer kapatalım. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bay bay.